ChatGPT düğün makyajımı seçiyor. Uygulamaya giriyorum ve fotoğraf ekle bölümünden elbisemin fotoğrafını seçiyorum. Ojelerimin rengini de söylüyorum. Elbiseme ve ojelerimin rengine uygun bir makyaj önermesini istiyorum ve başlıyorum. Ben ten makyajında baz kullanmıyorum. Direkt nemlendiriciyle cildimi güzelce nemlendiriyorum. Ardından kaşlarımı sabitliyorum. Önce göz makyajından başlıyorum. ChatGPT göz makyajında nude ve kahve tonlarında bir makyaj yapmamı söylemişti. Ben de aynen o şekilde yapıyorum. Göz kapağımın katlanma bölgesine kahve tonlarında far geçiyorum. Çok yoğun uygulamamaya çalışıyorum, boğmasın. Ardından göz kapağımın orta kısmına nude tonlarında bir far geçiyorum. ChatGPT eyeliner da çekmemi söylemişti. Ben göz kalemiyle eyeliner çekmeyi tercih ediyorum. Bu arada şakasız 15-20 dakika kadar bununla uğraşıyorum ve yine de istediğim gibi olmuyor. Ben düğüne geç kalacağım. O yüzden daha fazla uğraşmıyorum ve ten makyajına geçiyorum. Ten makyajında ChatGPT'nin söylediği gibi hafif kapatıcılı bir fondöten sürüyorum. Eyeliner'la o kadar çok uğraştım ki hiç vaktim kalmadı. Şu anda gerginliğimi görebiliyorsunuz. Göz altlarımı kapatıyorum ve sabitliyorum. Makyajın devamını kaydettim sanıyorum ama kaydetmemişim maalesef ki. Ama devamını ChatGPT'nin söylediği